Zehra'yı bıraktın mı?
Bıraktım efendim.
İyi.
Siz bir şey ister misiniz? Size bir kahve getireyim mi?
Yok, bana bir su getir.
Tamam.
Rutkay. Rutkay oğlum, beni duyuyor musun yavrum?
Fidan. Fidan nerede anne?
Fidan yok burada. Ben varım.
Fidan'ı bulun bana anneciğim. Ben onsuz yaşayamam.
Ya o kadının yaptıklarına baksana oğlum.
Fidan. Fidansız yaşayamam ben anne. Fidan.
Bana derhal o Fidan denen kadının nerede kaldığını, kimlerle kaldığını bulacaksın.
Emredersiniz.
Ama Rutkay'ın haberi olmayacak.
Tamam efendim.
Fidan.
Ay uyuyakalmışım. Hey, hazırlamışsın her şeyi. Ama sen misafirsin. Niye zahmet ettin?
Günaydın.
Günaydın.
Çay da yaptım.
Hey deme. Oh ellerine sağlık. Toprak nerede?
Erken çıkmış galiba, işe gitmiş.
İyi peki. Ben çayı getireyim.
Perihan Hanım.
Ay ne hanımı artık. Perihan abla.
Cemre gelmiştir, Cemre. Geleceğim demişti.
Bak bakalım. Kim geldi? Buyurun.
Ben Fidan'ın kayınvalidesiyim. Girebilir miyim?
Tabii buyurun. Yardım edeyim ben size.
Sen burada bekle.
Tamam efendim.
Şöyle buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk diyebilmek isterdim. Ama maalesef pek hoş değiliz malum.
Bir şey içmek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Anne. Anne. Bir canavar da geldi.
Yok kızım bir şey yok. Sen geç içeri, ben geleceğim şimdi, bir şey yok. Hadi geç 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 geç. Geç, geç anneciğim.
Pardon, isminiz nedir acaba?
Perihan.
Perihan Hanım. Perihan Hanımcığım, ben gelinimi almaya geldim. Sizi de çok rahatsız ettik, kusura bakmayın. Siz de toparlanın kızım. Bülent bekliyor dışarıda.
Pardon, sizin isim neydi?
Neriman Hersekli.
Neriman Hanım. Fidan'ı almaya geldim falan diyorsunuz ya. Fidan bizim misafirimiz. Ben o istemeden gönderemem ki onu.
Perihan Hanımcığım, Fidan benim gelinim. Niçin sizin evinizde olsun?
Neriman Hanım, Fidan buraya geldiği zaman o kadar kötü durumdaydı ki. Ben şimdi onu size nasıl emanet ederim?
Bunlar bizim ailevi meselelerimiz, sizi ilgilendirmez.
Elbette beni ilgilendirmez. Tabii ki. Ama ben Fidan'ı sizinle gönderemem.
Fidan, Rutkay senin yüzünden çok büyük bir kaza yaşadı.
Ben bir şey yapmadım.
Ölümle boğuşuyor. Ama yine de seni istedi. Hadi gidelim. Hadi yavrucuğum. Hadi gidiyoruz.
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Pardon?
Ben ölürüm de o eve dönmem.
Sen kime güveniyorsun?
Kendime.
Buyurun ben sizi geçireyim. Canım benim.
Buyurun.
Tamam kuzum, geçti. Geçti gitti. Bak, yapıp yapabileceği bu zaten. Tamam. Ben sana bir çay koyayım, sen de sakinleş, mi kuzum? Hadi, hadi.
Sen derhal avukatı ara. Hastaneye gelsin hemen.
Tamam efendim.
Ben seni getirmeyi bilirim.
Fidan? Ay korkma korkma, yok bir şey. Ne yapıyorsun burada?
Biliyorum o geri gelecek. Rutkay gelecek. Önce annesini gönderdi, şimdi kendisi gelir o. Biliyorum.
Bu evde hiç kimse sana bir şey yapamaz. Hem bir polisin evini basacak kadar da aklını oynatmamıştır herhalde, değil mi?
Her şeyi yapar o. Perihan abla o her şeyi yapar.
Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Yalnız değilsin. Biz varız. Hiç korkma sen. Nerede Zeynep?
Uyuttum, şimdi yatıyor.
Ben bakarım, sen dur. Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perihan'cığım müsait miydin? Bir uğrayalım dedik ama.
Tabii tabii, buyurun buyurun geçin. Hadi geçin.
Gel, gel. Merhaba.
Hoş geldiniz komşum. Buyurun. Siz geçin.
Merhaba.
Ay Toprak'ın arkadaşı Fidan.
Merhaba, merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz.
Maşallah, maşallah.
Sen de hoş geldin. Ben hemen çay koyup geliyorum.
Bir dakika.
Perihan.
Ne güzel kızmış. Bak doğru söyle. Gelinin mi yoksa?
Ay arkadaşı dedim ya canım.
Bilmiyorum artık yani maşallah.
Hadi bak.
Tamam.